Merhabalar Babatorik izleyicileri. 2 Kasım günü Bundesliga 11. hafta mücadelesinde Hoffenheim Bayern Münih'i ağırlayacak evinde. Hoffenheim şu anda 9. sırada 13 puan topladılar. Onlar da yine ligin aslında enteresan ekiplerinden 25 atıp 23 gol yediklerini görüyoruz. Onlar da hani çok atıp çok yiyen takımlardan. Bundesliga'da bu tarz takımlardan hani 4-5 tane var ve genelde maçlarında üst bittiğini görüyoruz. Hele hele bu takımlar yani Bayern Münih gibi, Dortmund gibi takımlarla oynayınca hani üstü gözümüz kapalı yazabiliriz ve zaten oranın da 1.20 olduğundan görüyoruz. Açıkçası Bayern Münih'in hani şu ana kadar 10 maçta 2 kere puan kaybetmesi, bunları deplasmanda yaşaması, hani 1.10'dan Bayern Münih oynamak yerine ki çok yersiz duruyor. Hani üst oynamak bu maçta çok daha mantıklı duruyor. Handikap olur mu diye düşünecek olursak da dediğim gibi Bayern Münih deplasmanlarda yani 4 maçta 7 gol attığını görüyoruz. Yani handikap yapma ihtimali biraz zor ama Hoffenheim'ın da tabii ki savunmasında büyük sinyaller var. O yüzden dediğim gibi bence bahis anlamında da çok uzak durulması gereken bir maç olduğunu düşünüyorum. İddiacıları çok yanıltacak maçlardan biri olabilir. Hani en kötü ihtimalle oynanması gerekiyorsa da bence bir üst bahsi yapılması gerekiyor.